Herkese merhabalar arkadaşlar. Tatlı bir kedi bulduk. Çok, çok tatlı. Çok da güzel. Şuraları çok yumuşak. Biz buraya spor yapmaya geldik. Şu tontişi nasıl geçemiyoruz. Gel bakayım. Çok tatlı. Gel. Gel. Tatlı. Neyse biz sporumuza geçelim arkadaşlar. Oh. En sevdiğim. Arkadaşlar biz bunu eskiden küçükken bunu oturarak sürüyorduk.
Kollarım yetmiyor. Arkadaşlar kollarım yetmiyor.
Salıncak gibi. Yan yan oturarak sürüyorduk yani. Bayağı garip.
Arkadaşlar benim bunu buraya kollarım yetmiyor, o yüzden böyle sallanıyorum.
Neyse arkadaşlar biz buna binelim, sonra videoyu durduralım, biz öbür şeye geçelim. Hadi bakalım biz.
Bismillah. Dur bakalım.
Evet arkadaşlar ben şimdi elimi emmeye de çok niyetliydim cidden. Ben buraya geçeceğim.
Düşüyordum az kalsın orada.
Ters binersem ne olur?
Bayağı değişik.
Bu olur. Bu arada arkadaşlar biz kediyi kamera arkasından daha çok sevdik ama siz görmediniz. Kamera arkasında sevmiştik. Bu kadar yeter.
Ben arkama döneyim maalesef. Ama buradan size bakabiliyorum.
Aa, en sevdiğimiz canım kardeşim, minnoş kardeşim, hadi dur artık. Arkadaşlar ben buraya gidiyorum.
Bu ne?
Bakın arkadaşlar bu şey. Kaslarınız için. Bacak kaslarınız için.
Bu ne?
Bismillah.
Anne! Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilemedim.
Kardeşim ne olduğunu bilemedi. Ben hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bu şekilde.
Ha. Ben buraya asılmadığım için yapamıyormuşum.
Boyum küçük olduğu için ben max bu kadar çıkabiliyorum.
Bu kadar yani, bu kadar tutabiliyorlar.
Sonunda buna da boyum yetişiyor.
Aa, bak bunu çok severim. Yağmur gel buna binelim karşı.
Ben de bunu çok seviyorum.
Biz kuzenimle 3 kişiyken böyle bir alet vardı. Kuzenimi ortaya bindirip kendimiz kenarlara geçiyorduk.
Bilerek ortaya sokuyorduk onu. Bir kere düştü. Gerisi gariban oldu. Yani düştü, biraz canı acıdı.
Neyse arkadaşlar.
Kuzenimiz erkek bu.
Biz biraz daha eğlencemize devam edelim. Sonraki videolarda görüşürüz. Part 2'sinin gelmesi için beğenip like atabilirsiniz. Görüşürüz.
Arkadaşlar biz videonun sonunda şu tatlı kediyi biraz daha seveceğiz çünkü cidden çok tatlı. Biz kapatıyoruz. Görüşürüz. Bay bay.